Sarımsak, allisin maddesi içeren, bize lütfedilen insanlık tarihiyle beraber Bakara suresi ayet 61'de zikir buyurulan Allah'ın bu nimeti A, B, C vitamini müteşekkiliyetiyle artı antioksidan, doğal antibiyotik özelliği itibariyle artı metastası engellemesi itibariyle müthiş mükemmel bir nimet. Tarih boyunca insanların istifadelendiği firavunlar piramitlerini yaptırırken Mısır'da tarihte evet çalıştırdığı insanlar da bunu kullanmış. Birbirlerine bulaşıcı hastalık olmasın ve insanlar çok çalışsın, çabuk üretsin diye. Tarihteki komutanlar Roma İmparatorluğu, Bizans İmparatorluğu ne yapmışlar? <laughs> Askerlerini hep sarımsakla beslemeye çalışmışlar. Gerekçesi demin söylediğim cümleye atfen. Yani hayata bu derece sirayet etmiş. Allah'ın bu nimetinden konuşmaya çalışıyorum. Her şart altında herkese mükemmel, müthiştir. Kendine göre olan zafiyetini sen ben hepimiz zaten biliyoruz kokusundan dolayı allisin içermesi bakımından. Ben de acizane kendi kanaatim 25-26 senedir uğraşıyorum ya. Tıbbi nane, maydanoz ve limon kabuğu müteşekkiliyetiyle koku negatifini egal etmek suretiyle <laughs> çok daha kolaylıklı ve faydalı harcam istifade edilmesi. Ömür boyu hap kullanacaksın. Yok böyle bir şey. Doğru değil. O zaman o varı yoğu anlayabilmek ve kendinde ispatı anlamında da gayrete müteşekkir. Sabah bir tane akşam bir tane kampüs hapsine yer alacak bu nimeti tanıtmaya gayret sarf ettim. Şifa dileklerimi paylaşıyorum. Her işin başı neydi? Nihai noktadaki hücreye besin ve oksijenin ulaşmasıydı. İşte ana temel görev bu. Su kanalının betonla kaplanması gibi şar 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 suyun akması gibi. Nerede olacak bu iş? <laughs> Nerede olacak? Damarlarda. Evet, kırmızı kan, besin maddesi ve oksijen. O zaman da ne olacak? Ömür boyu kullanmaya gerek kalmayacak. Hanımefendilerin çantasında bir kapsül tansiyonla alakalı, beyefendilerin cebinde tansiyonla alakalı kapsül. Gerek kalmayacak. Kanaatini heyecanımla anlattım. Şifa dileklerimi sunuyor ve ilginize teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun.